Bursa'nın fethi, Osmanlı Beyliği'nin beylikten devlete geçiş sürecinde çok önemli bir dönüm noktasıdır. 6 Nisan 1326 tarihinde gerçekleşen bu fetih, Osman Gazi'nin kurduğu Osmanlı Beyliği'nin ilk büyük şehir fethidir. Aynı zamanda Osmanlı'nın ilk başkenti olma unvanını da Bursa kazanmıştır. Bursa, Bizans İmparatorluğu'na bağlı önemli bir ticaret ve ipek üretim merkeziydi. Marmara Denizi'ne yakınlığı, zengin tarım arazileri ve ticaret yolları üzerindeki konumu nedeniyle stratejik bir şehir idi. Osman Gazi, Bizans'a karşı yürüttüğü fetihlerde özellikle kale kuşatmaları ve bölge kontrolü üzerine yoğunlaşmıştır. Hedefi, Bizans'ın zayıf yerleşimlerini kuşatarak bir çember oluşturmaktı. 1317 yılında Osman Gazi tarafından başlatılan Bursa kuşatması toplamda yaklaşık 9 yıl sürdü. Kuşatma sırasında fiili komutanlık Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi'ye geçti çünkü Osman Gazi yaşlılık ve hastalık sebebiyle aktif savaşlara katılamaz hale gelmişti. Şehrin çevresindeki yollar ve dağ geçitleri tutuldu. Bizans'tan yardım gelmesi engellendi. Uzun süreli abluka taktiği ile şehirde ekonomik ve moral çöküş sağlandı. Gıda, ticaret ve insan trafiği kesilerek şehir adeta dış dünyadan izole edildi. Bursa Tekfuru Evronos, şehrin artık savunulamaz hale geldiğini görünce barış yoluyla teslim olmayı kabul etti. 6 Nisan 1326 Fetih haberi geldiğinde Osman Gazi ölüm döşeğindeydi. Oğluna, "Bursa'yı al, orayı payitaht yap" vasiyetini bırakmıştı. Osman Gazi fetih haberini aldıktan kısa süre sonra vefat etti. Orhan Gazi, babasının vasiyeti üzerine Bursa'yı Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti yaptı. Cami, medrese, hamam, kervansaray gibi birçok yapı inşa edildi. 1335 yılında Orhan Gazi tarafından Bursa'daki ilk Osmanlı Camii olan Orhan Camii yaptırıldı. Bursa, İpek ticaretinde önemli bir merkez haline geldi. Anadolu ve Avrupa arasında ticaret gelişti. Osmanlı'nın ilk büyük şehir fethi. Bu fetih, küçük bir beylikten güçlü bir devlete geçişin sembolüdür. Osmanlı'nın idari, ekonomik ve kültürel merkezlerinden biri haline geldi. Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbeleri burada inşa edildi. Bursa ile birlikte Osmanlı şehir medeniyetinin ilk örnekleri gelişmeye başladı. Aşık Paşazade, Neşri ve İbn Bibi gibi tarihçiler Bursa'nın fethini ayrıntılarıyla anlatır. Osman Gazi'nin vasiyeti, "Bursa'yı al, orayı payitaht yap, orada adaletle hükmet."